Arkadaşlar, Rally adlı oyunda gizli bir şey var. Kendisi Baldi'nin çakması. Lan telefon kapandı. Allah. Tamam. Oyunu başlatmayıp şuradaki karaktere dokunursanız bu oluyor. <laughs> Oyun adı artık Peter Griffin. Ama eğer çıkarsanız yani quit'te şu an çok zor oluyor. Bakın böyle gözüküyor. Dur ya. Yanlışlıkla başka bir kayıt dosyası. Neyse, bunun adını da 31 yapalım. Şu an çok zor gözüküyor. Neyse, 57 olsun. Hadi. Garfin. Tamam. Anne, video çekiyor. Video çekiyorum. Arkadaşlar, şimdi buna geri giriyoruz. Ve her şey düzeliyor. Çok garip. Videonun sonuna geldik. Bye.